Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Team Fortress'ta karşınızdayım.
The old father of 4 1 kid right me.
Böyle bir saçma sapan küçükken oynadığımız Onur'la. Of! İşte bu! Onur sen miydin? <laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben de oyunhaberi.com'dan Onur. Bugün güzel arkadaşımız Tugay'la
Güzel arkadaş.
<laughs> Aa, burada spy var.
<laughs>
You can speak maybe English?
Burada spy var. İbni götümüze takacak bıçağı.
Ben full sana çalışıyorum. <laughs>
<laughs> Yaptı da ipnelik ama ben sana söyleyeyim. Şimdi Tugay, sana bir soru.
Full sana çalışıyorum.
Team Fortress'ta nasıl tanıştın? Ne zaman oynadın? Ne zaman başladın?
Ha, ne zaman başladım? Çok güzel bir soru. <laughs> Çalışmadığım yerden geldi. Ne zaman başladım? Vallahi hiç bilmiyorum ya. En son herhalde 10 yaşındayım. Böyle bir gördüm. İşte beğendim.
10 yaşında mıydın?
Aha, 10 yaşındayım. Ama gördüm hani öyle. CD'si falan vardı bende.
Ha, bir ara klasik oynuyorduk değil mi? Ne Seven Cup'ları falan oynuyorduk böyle.
Aynen.
Geçemiyorduk <laughs> nereye?
Harbiden ne eğlenceliydi ya. Aa, ilk defa yok, ikinci kere ölmüşüm.
Ben ilk 2012'de işte oynamaya başladım. İşte ilk şey yaptığımızda zaten beraber oynadık. İlk oynadığımızda yine bu map'tı. Of. Yine bu map.
Ben öldürecektim yani. Güzelmiş.
Ama bilgi oyuncu, şu an bilgi oyuncu serverındayız. Ama çok,
Aa, o zaman bilgi oyuncu falan yoktu tabii.
çok yok lan, o zaman da bilgi oyuncuda oynuyorduk.
Var mıydı?
Ya sen ilk geldiğinde nerede oynuyordun bilmiyorum ama biz bilgi oyuncuda oynuyorduk.
Ama biz bilmiyorduk.
Ya ilk geldiğinde kim nerede oynuyordu bilmiyorum. Ama beraber oynadık. Beraber oynadığımızda bilgi oyuncudaydık.
Ha.
Server kendini o kadar bozdu ki gördüğünüz gibi premium 10 TL'yi veren arkadaşlar böyle şey gibi geziyorlar. Bıldırcın gibi geziyorlar. Arkalarında roket var.
As! Allah.
Bak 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 bak.
Woohoo!
Ha, var ya nasıl?
Hissettin mi kritiği?
Yalnız bak elimdekiyle var ya malzemeler of. Ben değiştiriyorum adamı.
<laughs> Gel sniper'a gel.
Sniper'a geleceğim de. <laughs>
<laughs> İstersen çarşı kelepiri falan da alırım yani. Ben de premium oyunda. As. Uf!
Ulan az daha ölüyordum var ya.
Oğlum ben de sırtımdakinin ne işe yaradığını bilmiyorsun değil mi sen?
Oo. Yaptığın, şimdi yaptığın
Ne ne?
oluyor mu şimdi yaptığın?
Ne abi?
O şu ipneyi bir yakayım, yakayım kavurayım da tütüleyim bir ipneyi, dur bekle.
Allah Allah.
Bak vurma ha. O.
Tamam tamam.
Yanıyor şimdi.
Ben sana değil arkamdaki heavy'ye ateş ediyorum.
Yanarım yan. Bak.
Woohoo! Come on bitches.
Soldier. Allah belanı versin senin şerefsiz. Az ölmedim senin yüzünden.
Lan oğlum ya.
Yanarım. Aha. Spy bu kesin ha. Vuracağım ağzına. Yok değilmiş. Oo.
Oo kanka yanlışlıkla vurdum.
Yalancı.
Vallahi yanlışlıkla vurdum. Videoyu izlersin.
Ya bak. <laughs> İyi değil sen.
Ana.
Yalnız bak Scoot'la uçuyorum ben ha.
<laughs> Salak elini kaldırmış bana bakıyordu, ben de öldüm. O sendin değil mi?
Kim?
Şu yukarıdaki.
Ben daha demin tepeden düştüm. Lütfen. Oğlum çıksana yiyorsa dışarı. Yiyorsa dışarı çık. Çık.
Sen sniper mı oldun? Şu koşan scout musun?
Şükür şükür. Şükür oldum ben.
Şükür.
Ah bir de konuşabilsem var ya neler anlatacaksın da. Of öldüm.
As uf, bir canım kaldı.
Oğlum işte oyunda 9 adet şey var, sınıf.
Allah'ım.
Her birisinin çok farklı özellikleri var.
Abi.
Kimseninki ne oluyor lan?
Öldüm.
Ha, çık dışarı, çık dışarı.
Dur.
Yiyorsa dışarı çıkarsın abi. Abi yiyorsa dışarı çıkarsın.
<clears throat> Bekle bekle bekle. Ya oğlum sırf sniper oynamayacağım ki, bekle.
Bak bak.
<laughs> Oğlum o sen miydin?
17 vurdum. <laughs> Mermiye kafa atıyorum. Bak bak bak. 31 vurdum.
31 mi vurdun? Al 54.
Ha, oğlum.
Al.
Ya dışarı çık, dışarı dışarı. Benim canım.
Dışarıdaydım biraz önce.
Yalancıyı. Oğlum çık dışarı. Adam gibi bir klas al, çık dışarı. Hadi bekliyorum.
<laughs> Geldim. Tamam dur. Çift alayım.
Yalnız burada iki tane şey var ha. Mavi var. Adamlar kendilerine göre takılıyorlar. Bir aşağı insin de vurayım ağzına. Aa, alıyordum kafayı. Of, kafası şimdi geldi. Ya sen kime vuruyorsun ya? Arda arda diziyorum kafaları. Onun kafası da iyiymiş. Bak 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 bak. Hadi be. Kaç canın kaldı lan? Ulan kaç canın kaldı?
Bilmem.
<laughs>
Bilmiyorum.
Cimri adam PK.
Yok oğlum, onu değiştirdim ya.
Cimri adam TV olmuş. Televizyon çıkmış. Of. Of.
Abi! Şerefsiz ya.
Oo. Allah be. Lan git lan. Ya as. Hala bomba atıyorlar ya. Benim elimdekinin ismi neydi lan bakayım. Pers caydırıcı. Bunda işte malzemeleri, kurşunları falan şey olarak alıyorsun.
Golden var ya adam elinde, çok güzel ya.
Harbi o bayağıdır burada ha. Ben onu her girdiğimde görüyorum.
<clears throat>
Allah belanı versin seni. Gel gel. Orospu çocuğu.
Şşş, no küfür.
Neye gıcık oldum ya baba bak. Bak mala bak bak. Mala bak. Yürü git lan. Geri içeri soktum adamı. Bak bak kürekle vuruyor. Allah'ın sala. Yürü git lan. Of. Geliyor. Kanka geliyorlar. Yürü git lan.
Kanka geliyorlar diye.
<laughs> Oğlum 3 kişi geliyorlar lan.
Has! Abi yanından sıyırdı.
Sen neysin? Ha?
Merhaba gerizekalılardan bir tanesi.
Sen neysin kanka? Ha?
This is me! Yana yana.
Oo. Kafanı alırım kanka böyle.
Alırsın kafamı.
Oo kafa alırım bir daha.
Espri.
Yaptım tabi, yaparım tabi.
Şunu alacağım.
Ne yazmıştı? Spam yapıyorum. Ne diyor lan bu? İşte premiumlarda böyle oyun zaten böyle 7 yaş altı falan oldu. Uf kafayı aldım. Oyun 7 yaş altı falan oldu böyle.
Kalkandan aksesuar olmaz. Aynen ya.
Bu kim lan? Yürü git lan.
Oba.
Bu sen misin?
Hayır.
Ha? Tugay.
Ne var oğlum?
Sesin gelmiyor da.
He. Konuşmuyordum ki o yüzden gelmiyor.
<laughs> Doğru, olabilir. Ama az geliyor biraz sesin. Yükselt bence.
O senin Skype'ındandır.
Olabilir.
Efendim kardeşim.
Ne diyor? Ha?
Benim adımı haykırdı da.
Bir ara senin sesine hayran oluyorlardı falan burada.
As ya bu açılır mı ya?
Aa, o sen miydin lan?
Önümde başka bir şey açıldı.
Baba salaklar. Yok o kanka o öldüğün anda yapıyor onu. O da sendin değil mi?
Evet.
Oğlum bana demomenle girmeyin. Bak aldım kafayı gördün.
Come here, you little pussy.
<laughs> Aldım kafayı şerefsizim.
Hayır!
Bak bak.
Uf işte bu.
Bak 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 salağa bak bak. Yanarım. Hadi be. Ulan kaç canı? O adamın senin canı nasıl full lan?
Önümde yarım Zatoichi var oğlum.
Onun özelliği ne ki?
İşte öldürünce canı full.
<laughs>
Ya abi olur mu ya?
Gel gel kaçma kaçma. Gel abi gel. Kaçma. Sen misin bu? Ha? Bak adam kaçana kadar kendisi olup olmadığını söylemiyor. Taktik akıllıysa.
Hangi?
Bak bak bak. Yine ölecek şerefsiz bak. Aa, alıyordum kafayı yine. Ama keyfi attılar. Ne yapıyorsun oğlum sen dışarıda? İçeride ne yapıyorsun? Sniper mısın yine? He?
Evet abi, benim en iyi olduğum şey sniper biliyorsun.
Hey. Lan kafana.
En iyi olduğum class.
Bak kesin şey ya Spike. Çok sinsi gidiyor.
Kürtlü mü? Kürt yok bizde kardeş.
Değilmiş. Türk kim lan?
Bizde Kürt yok kardeş. Biz Türk'üz.
Oğlum uğraşma bebelerle yani.
Hepimize iyi akşamlar herkese.
La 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 la. Ananı <laughs> öleceğim.
Berke'ye bağlama lan.
Craft set satan var mı aranızda, onu öğreneyim.
Ne oluyor lan? Sus sus şerefsiz.
O neydi kız? Woohoo!
Sustur lan şunu.
Wow, what a camper.
Ya bak şerefsiz İngilizce.
What?
Gençler, aranızda craft head satan var mı?
Ya oğlum.
Yok kardeşim yok.
Oğlum bu adam daha demin İngilizce konuşmuyor muydu? <laughs>
Yok bu değil de o paradoks.
Lan ne şerefsiz adamlar var ya. Nereden oraya nasıl geldin şimdi?
Oh my god, you're a camper.
Ya aşağı in aşağı aşağı in lan aşağı. Aşağı aşağı iniyorsa aşağı in.
Gel gel sen gel.
Aşağı in lan. Ulan.
<laughs> Asikome. Öldü.
Bekle lan ben de sniper'la geliyorum.
Bekle, öldürme beni.
Neredesin? Görürsen öldürürüm o zaman.
Öldüremezsin ki. Öldüremezsin ki. Öldüm lan zaten.
Salak.
<laughs> Abi ya bu ses nereden geliyor ya?
Za.
Kapatın şu sesi ya. Bir kritik sesidir gidiyor.
Hadi be vuramadım. Aa vurmuş mu?
Of, ikili vurdum.
Hı, şimdi. Şuraya yattım bekliyorum. Aa lazer gözüküyor değil mi karşıda?
Son of a bitch. <laughs> Gerizekalı. Aleykümselam.
O.
Good day.
Kimsenin.
Ah nasıl güzel. Aa dur. Habere baksana lan. AMD yanlışlıkla Rex 12'nin Windows 7 olmayacağını söyledi.
Yanlışlıkla mı?
Ha. <laughs>
Ha yazık.
Ama AMD senin tırsmana gerek yok. AMD demiş.
Kesin abi.
760 GTX 760.
Hayır. You are a son of a bitch. <laughs>
Oba. Alırım kaf.
Baomi izliyor musun Baomi?
Oo, öldürüyorum. Uhuhu.
Elinde normal silah var ama.
Bende de sanki bende şey var, nükleer silah var.
Hayır, sendeki silah şey ya. Güzel yani. Daha hızlı vuruyor.
Tamam sen de bunu al, Allah Allah. Bir şey mi dedim?
Black Agent.
Bu araçlı olanlar var ya, araçta dolaşanlar.
Hı.
Onlara zarar veremiyorsun.
Yo, ben öldürdüm şimdi biraz önce onu. Ha, şu araçta.
Hı hı. İşte şeyin zararları. Premium'un zararları. Onlara zarar veremiyorsun ama onlar sana zarar verebiliyor.
Harbi mi?
Aynen. Çarparak öldürebiliyorlar. Abi önümde koskocaman ağaç modeli var. Sen geliyorsun bana ateş ediyorsun. Yaptığın ayıp bir şey yani.
Sadece sana ateş etmiyor. Sadece sana etsem. Bir şey demeyeceğim. As! Yemin ediyorum var ya. Yani
Abi
çık.
soda patlangıcı var mı sende? Varsa trade'le atsana. Hayrına.
Varsa trade'le atayım.
Evet.
Fazla varsa falan değil. Varsa.
Tamam var. Sen oynuyor musun oğlum bu oyunu zaten?
Oynuyorum.
Aa tekerlek.
Önemli.
İndirdim, oynuyorum.
Bir ara Dota'ya da geleceğim. Dota'da da çekeriz bir gameplay.
Evet.
<laughs> Eşek, öşek duruyor mu hala öşek?
<laughs> Gerizekalı. Öşek duruyor oğlum hep.
Onun eşeği al, o eşeği hareket ettirebiliyor musun lan? Ben onu bilmiyordum bak.
Evet. O eşek sana şey getiriyor.
Bu yüzden
Ay.
eşya getiriyor. Onu çözdüm zaten.
Aynen. LOL gibi değil yani. Yalnız 5 dakikayı geçti herhalde ha.
Kaç geçmiş.
Ay.
Ay, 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 ay. Şimdi.
Ay. Evet. Bu silahı hususunda kafadan anlayan yok. Bütün silahları deneyeceğim abi. O sniper'ın bütün silahları var bende.
Zaten daha bu videolar yeni videolar. İlk videolarımız. İlk gameplaylerimiz. Daha bunun yazı var. Şey var. Şeyleri <laughs> sınavlar bir durulsun, bitsin.
Yazı var, dışı var. İlerisi var.
Geceleri Twitch yayınları falan.
Geceleri Twitch yayını mı?
Evet. Artık nasıl fantaziyse. O canavar gibi bilgisayar topladın artık yaparsın.
Abi o bilgisayarla alakası yok ki onun.
Ne? İnternet hızıyla mı alakası var?
Upload hızıyla alakası yok.
Onu çözeriz. Sıkıntı değil.
Hiç canım ya. Woohoo!
Ya oğlum dışarı çık, dışarı dışarı, benim canımı sıkma.
Abi dışarıda ne var? Ne var dışarıda? Bana söyle.
E gel göstereyim dışarıda.
Bana söyle şu dışarıda ne var? Bana söyle şu dışarıda ne var?
Avcıyı alayım geliyorum.
Ha, gel sniper al.
Beyler son tur öldükten sonra bitiriyoruz videoyu.
Son tur.
<laughs> Hani şeylerde, internet kafelerde olur ya böyle. Ya da PlayStation kafelerde böyle dersin ya. Abi şu son maç falan.
Abi bir el öldüreyim çıkacağım. Abi son kez kafasına sıkayım alacağım.
Ay şu salak yüzünden var ya. Baba salağa bak. Of. Kafayı aldı.
Şu sensin değil mi sniper al?
Aynen.
Yok lan o sen değilsin.
Yok lan sniper öldüm ya daha demin.
Senin götünde şey yok.
Evet.
<laughs> Şey neydi onun adı? Jetpack, jetpack.
Oğlum şşş, ağzını bozma. <laughs> Yakışmıyor bu sözler sana.
Hayır ya.
Yani o salağa bak bak. Hadi bitirelim.
Hadi bitirelim şu işi. Yeter artık öl. Öl sana babeç. <laughs> Ya abi tutturamıyorum. Tutturabilsem aslında öleceksin de.
Adam jetpack'le gidiyor istediği yere. Sniper vuramıyor. Hadi be. Adam onu kimse vuramıyor ama nerede eşitlik.
Neredesin?
Ya ben bırakıyorum oyunu ya.
Beni unuttun gelmişsin.
Gençler, abilerim, ablalarım, kardeşlerim.
Önümüzdeki maçlarda görüşmek üzere.
<laughs> Rahip videoları.
Son bir el daha öldürüp çıkacağım.
Bir hatalarımız, bir hatamız varsa affola.
Öldürüyorum zaten teleportlu.
Yandım lan.
Orospu çocuğu gelme lan. Yürü git lan, video çekiyoruz şurada şerefsiz. Ama hala geliyor. Lan git.
Yanacağım. Hadi be.
Lan.
Uy.
Birisi çok pis.
<laughs> Aa, beni de indin lan.
Aha vurdum ağzının ortasına.
<laughs> Bir şey mi demiştin? <laughs>
<laughs> Kime diyorsun lan?
Manyağı.
Oğlum biz orada takılmaya gidiyoruz, adam indiriyor bizi ya vallahi bak.
<laughs> Ya oğlum. Oha birisini vurdum lan.
Pardon eyvallah.
Oğlum rastgele ok attım, birisini vurdum ha. Aa bura.
Aa, this is for you.
Oğlum.
Oo, oo. Oğlum yarım saatte bitireceğiz abi videoyu. Aa adam ağacın üstüne çıktı, vuramadım adamı.
Seni bir kere daha öldüreyim.
Ya ha ha hadi. Oğlum, oğlum hükmediyorsun bari. Hükmetmeyi alayım lan.
Hüküm mü ediyorum? Aa.
Oğlum ya ayıp ya.
What is the ayıp lan?
Herkese hoşça kalın. Herkese hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Beklemede kalın.
<laughs>
Woo!
Tamam mı? Hadi kapat.
Woo! Tamam.
Gençler,
<laughs>
<laughs>
All Star
Evet.
Kapat.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Soldier Katniss satıyorum.
Kendinize bakın. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.
İlgilenenler trade at.